Yani şöyle söyleyeyim size, benim özellikle kız kardeşim fazla, yani aşırı bir derecede abarttı bence.
Ne gibi?
Ne gibi? İşte kapı açılmıyor, işte yok ocak yanmıyor, makas kesmiyor derken baya baya bir abarttı.
Bıçak, ne makas kesmiyor.
Bu konuda gerçekten Serkan'a hak veriyorum ve kesinlikle şu anda ailemi dinlemiyorum ve ailemi arkama alarak Serkan'la ben evlenmek istiyorum.
Peki Serkan Bey'e kendiniz ulaşmak istemişsinizdir illaki. Neden ulaşamadınız?
Ben kendisine ulaşmaya çalıştım. Ee, arkadaşlarımız var, ortak arkadaşlarımız ve bir yıl boyunca aradım. Kendisi benimle kesinlikle görüşmek istemediğini söyledi.
Hmm.
Ben çok hani uğraştım, çok çabaladım, bilmiyorum ama hiçbir şekilde kendisine ulaşamadım.
Seviyorsunuz siz hala Serkan.
Evet, çok seviyorum Serkan'ı ve onun için ailemi karşıma aldım ve ondan özür diliyorum ve onunla gerçekten evlenmek istiyorum.
Biz Serkan Bey'e ulaştık. Şimdi ben gideceğim, Serkan Bey'i arayacağım, programımıza davet edeceğim. İnşallah yan yana gelir, sorunlarınızı çözersiniz diyorum.
İnşallah. Ben onu çok seviyorum gerçekten ve gerçekten ailemi karşıma aldım. Hiç kimseyi duymuyorum, dinlemiyorum. Ben sadece onunla evlenmek istiyorum.
Hadi bakalım, bana müsaade edin.
Müsaade sizin Ayşegül Hanım. Görüşürüz.
Evet, yine bir nikah, bir düğün vakası değil mi? Arayalım bakalım Serkan Bey'i.
Alo.
E, Merhaba, Serkan Bey'le mi görüşüyorum?
Evet, benle görüşüyorsunuz. Kimsiniz?
Serkan Bey, ben Show T V'de yayınlanan Bir Şansım Olsa programının sunucusu Ayşegül Günay. Nasılsınız?
Ee, pazarlamacı mısınız?
Hayır, pazarlamacı değilim. Bir televizyon programından arıyorum. Ee, program Show T V'de yayınlanıyor. İsmi Bir Şansım Olsa. Ben de sunucusuyum Ayşegül Günay.
E, peki e, amacı ne programın?
Programımızı izlemediniz sanırım. Ee, program bir e, barıştırma, kavuşturma programı. Bizde size ait bir emanet var. Biz onu size ulaştırmak istiyoruz. Mümkün mü?
E, Benim ne yapmamı istiyorsunuz?
Şimdi evinizin önünde aracımız ve ekibimiz var. Görebileceğiniz bir yerde ise siyah bir minibüs. Ee, araca inerseniz biz size ait olan emaneti size ulaştırabiliriz.
Peki araca binince ne olacak?
Ben sizi tekrar arayacağım, telefonla yönlendireceğim. Ekibimiz de aşağıda. Gelebilir misiniz?
Ya ben gelmek istemiyorum aslında.
Yani ben sizden rica ediyorum. Biz o emaneti size ulaştıralım. Ondan sonra karar verin siz gelip gelmek istemediğinizi.
Tamam. Peki geleceğim.
Çok, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Aa, gelmek istemiyorum aslında dedi ama ne olduğunu bilmeden söyledi bunu, gelmek istemiyorum diye. Yani kasada ne var? Kasadakini görünce Serkan Bey hiç mi gelmek istemeyecek?
Aradığınız kişi şu anda meşgul. Sinyal sesinden sonra.
Tekrar deneyin diyecek bize. Arayalım bakalım. Araca geldi diye mesaj atılıyor. Ben de ona göre arıyorum.
Alo.
Serkan Bey araçtasınız sanırım.
Evet. A- araçtayım Ayşegül Hanım.
Ben şimdi telefonunuza mesajla bir şifre gönderiyorum. Hatta gönderdim. Ee, aracımızda bir kasa var, görebildiniz mi?
E, evet gördüm. Burada.
Şifre geldiği zaman o şifreye girerek kasayı açarsanız size ait olan emanete ulaşabilirsiniz. Telefonu kapamayın lütfen, ben de ne olduğunu merak ediyorum çünkü.
Şifre şifre geldi şimdi.
Tamam.
Ee, şimdi gireceğim.
Tamam.
Hadi ya. Yani Ya ne alaka şimdi?
Ne var kasada öğrenebilir miyim?
Takı, yüzük, küpe. Kübra değil mi bu?
Ee, evet, programımıza Kübra Hanım başvurdu.
Ben görüşmek istemiyorum ki Kübra'yla.
Ee, tamam Serkan Bey. Peki ben sizden bir şey rica etsem. Ben sizinle tanışıp biraz sohbet etmek istiyorum. Ee, araç sizi benim olduğum yere getirse tanışsak. Ne dersiniz?
Ben Kübra'nın yüzünü bile görmek istemiyorum Ayşegül Hanım.
Kübra Hanım'la görüşmek zorunda değilsiniz. Ben sizinle tanışmak, biraz sohbet etmek istiyorum.
Tamam peki Ayşegül Hanım.
Çok teşekkür ediyorum. Bekliyorum ben sizi Serkan Bey.
Tamam ama Kübra ile lütfen beni muhatap etmeyin.
Tamam, e, görüşmek istemiyorsanız kesinlikle böyle bir zorlama olmayacak, merak etmeyin.
Peki teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Oo, şimdiden gardlı. Yani hani e, ikna etmek için elimden geleni yapacağım tabii. Ama önce onu dinleyeceğim. Niye bu kadar gardlı, niye bu kadar tepkili? Birazdan hep beraber öğreneceğiz. Görüşürüz. Rahatsız olmayın lütfen. Evet. Eski nişanlınız diyeyim. Sinirli biraz doğal olarak. E, takı koymuşsunuz kasaya.
Evet, takı koydum.
Ya ne oldu şu nikah günü? Ne oldu? Bana bir olanları anlatır mısınız? Bir de sizden dinleyeyim.
iki Haziran düğün günümüzde hem de nikah günümüzde.
Hı hı.
İkisini bir arada yapmıştık, hem nikah hem düğün. Ee, her şey çok güzel gidiyordu en başında.
Hı hı.
İşte ben gelinliğimi giymiştim, o damatlığını giymiş. Her şey böyle güllük gülistanlıktı. Sonra e, Serkan'a baktım, yüzü sanki böyle limon satıyor gibiydi. Biraz mutsuz. Ben evet, nikah günü oluyor.
Nikah günü oluyor bunlar.
Ben şeyden şüphelendim, hani bu kargaşa, hani düğünlerde olur ya, heyecan, o telaş olur, işte oraya koş buraya koş.
Tabii doğal olarak sizde de vardır o gün, aynı gün değil mi? Aynı.
Aynen.
Tabii siz de dediniz ki hani ben de aynı telaş içindeyim. İlla ki Serkan da onun
Belki o da olabilir diye düşündüm ama olaylar çok farklıymış.